Merhaba arkadaşlar, yanlışlıkla oraya girdim. Bugün sizlerle birlikte Green oynayacağız. Ama ben oynadım. iki üç bölüm. Anahtarı bulana kadar oynadım ben. Araba anahtarını buldum. Çok çok güzel oyun diyorlar. Ben de dedim bir deneyeyim. Nasıl? Nasıl oyun diye bir deneyeyim dedim. Ya git artık ya, git. Burada değilim, birazcık da yatağın oralara git. Ananı siktireyim. Öyle kafana kafana. Geri gelecek. Oh arkadaşlar gelmedi. Uç uç. Hı. Ne oluyor buraya geldiğimde? Ya bu ne ya? Buraya geldiğimde hep telefon birazcık kendi oynuyor. Nasıl bir oyun ya amına koyayım ya. Sinirlendim bak. Ağlayacağım bak şimdi. Sinirden ağlayacağım amına koydum. Orospunun çocuğu. Arkadaşlar öbür videomuz V-Play olacak. Çok küfürlü çalacağız ama. Hı. Oynamayacağım ben ya. Uç uç uç. Gel. Hı. Gıcık oyun ya. Gıcık oyun ya. Arkadaşlar bok gibi oyun değil mi? Hiç güzel değil diyenler buraya amına, hani bu oyun yaklansızdı, bir de on lira vermiştim. Orospu çocukları. on lirayı boş boşuna mı verdim? Adamdan korkmadım, çıkan yaklamdan korktum. Vallahi çıkan yaklamdan korktum. Ay adam. Ablam yine küfürleri içirmeye başladı.
İntikamımı alacağım o Granny'den. İyi izleyin bakın nasıl arıyorum. Arkadaşlar öyle bir intikam alacağım ki o Granny'den. Anası böyle zoplanacak aynana. Bak şimdi. Kafayı vur. Oğlum. Bir daha ses çıkartmayayım bence. Hı. Saklandım vallahi. Uçmak istemiyorum. Ha geldi bak bizim tipsiz. Tipsizin oğlu geldi. Bazı kişiler diyor ki arkadaşlar bu böyle olmaz bu adam. Bu adam mı kadın mı cinsiyetini bilmiyorum. Diyorlar ki Granny ve sülalesi bakın asireti bir gün yolculuğa çıkmış, tamam mı? Yok öyle değil. Boş verin, ben size sonra anlatırım olayını. Buraya niye gitti o? Ne yaptın lan orada? Kimi öldürdün? Siktir. Bak ben sana şimdi ne yapacağım. Geri gelecek bu, yüzde yüz geri gelir bu. Orospu çocuğu. Bakarım. Ama böyle yapmaya bastım hemen. Bekleyin iki dakika. Hı. Gitti. Gelmiyor değil mi? Ben niye telefonu niye kendisi oynuyor? Koş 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 koş. Anam. Son anda saklandım arkadaşlar. Yoksa sikiriyordum az kalınca amına ya. Durun azıcık gideyim. Beni görünce çünkü sinirlenip kapıyı yıkıyor. Ya bu yıkacak gibi. Oh. Bu nereymiş? Dolabın kilidiymiş ama bir tık üstteki dolabın kilidiymiş. Dur.
Bir dakikamız var şu anda. Sayıyorum ben bir dakikamızı. Bir dakika. Bir dakika dolmak üzere. Çabuk olayım. Hadi. Kendin oynama ananı siktiğimin. Son bir de tek Teco telefonuymuş. Bok gibi Teco telefonuymuş. Sıfırıncı el aldık. Allah için. İşte. Sen kısa. Kısa sütlaç kısa. Ay buna burada. Bakın buna burada güzel bir pusu bulacağım. Gelir sanırsın. Hmm. Yürü. Anca yürüyorsun. Ama ben buna sonra ne yapacağım? Bizim eldivenlerden atıyor değil mi? Siktiğimin. Ben bunları bulamam. Ben ne yapacaktım he? Buldum. Bu ne? E bu sanırım suya açıyor. Nereden bildim lan? Granny'nin annesi. Sanırım şuraya bir kitap gerekiyor. Böyle sereler kitap ister. Kitap sanırım masada. Bana sana gitmek kolay bir yönünü buldum. Bu kadar kolay. Yani çok akıllıyım ya. Bok yani kitap demek. Granny uyanmış sanırım. Öbür piç de bakın gidiyor. Hadi öl. Bak bunu ben şimdi öldüreceğim. Bir dur, bir dur. Oyun bir dursun. Oyun dur. Onu çünkü ben öldürmek istiyorum. Bismillah, bismillah. Gel. Ölmüyor niye? Ölünmez mi hiç? Hadi öl, hadi öl. Benden daha hızlı ama.
S- Ne ya? Neydi bunun İngilizcesi? Hatırlıyorum ya. Ee, siz söyleyin. Aşağıda he, S kilidi. Göreceksiniz şimdi. Oo, nasıl desem. Böyle sığınak kapıları var ya aşağıda, nerede o? Bak. Sanırım bu. Çünkü aynen bu. Aa vallahi bu. Atladım. Ya korkuyorum ben. Gelmeseydim acaba. Böyle gittiğimizde bir silah çıkmasın da sudan falan. Ananı sikeyim. Dur la. Al sudan çıkan diye korkuyorum. Tam gidebiliriz. Geldim. Uç uç uç. Ananı sikeyim, yakalandık ya. Kaçıncı günümüz? Dördüncü mü? Birinci mi, ikinci mi? Ya dördüncü gün ya. Sonuncu günümüz. Olamaz. Ekran hep... Of. Ekran hep böyle. Bakın arkadaşlar, Granny gelirse buraya saklanacaksınız. Ya Granny gördüğünde herkes yatağın altına gidiyor, saklanıyor. Oradan eğiliyor ama burada eğilmiyor.
Do you want to play hide and seek?
Bir de size bir tavsiye, buradan atlarsanız da Granny buraya gelecek. Saklanayım çünkü gelecek. Çünkü et suçu gelecek. Bekleyin iki dakika, durduracağım oyunu. Şimdi arkadaşlar durdurmam gerekiyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Unutursanız çok ama çok sinirlenirim. Hadi başlıyorum. Uçtuk. Nasıl ama ya? Bir de zor zor bulmuştuk o şeyde. Arkadaşlar.
Herkesin gözdesi olan.
Yani aklımsızdı. Arkadaşlar çok dikkatli oynayacağım. Çok dikkatli. Ya bu kadın mı erkek mi onu çok merak ediyorum. Git hadi ya. Fırla. Fırla. Koş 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 koş. Sabahtan beri uğraştığım şey bunun için miydi? Hı. Bunu daha sonra da alırız ya. Çekiç bana yine lazım.
Şimdi bu piç gider mi? Gitmez. Hı. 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 Şimdi bunu bir yerlere atacağım, o da gidecek. Hadi. Ya ne beceriksiz adammışsın sen de. Beceriksiz bir karakter. Tam tam yapmayayım. Çünkü gitmez asla. Bu işte oğlum.
Where are you?
Gitti arkadaşlar. Ha, niye çıkmıyor arkadaşlar bu? Aa, sıkıştım burada. Kaçıncı gündeydik biz? Öleyim ya.
Oy, gördünüz mü orası hop diye böyle kaldı. Ölme günümüz geldi. Sen bizi burada nasıl at? Ben de seni atacağım ha. Dönme arkana daha iyi bence aga. Dişlere bak, dişlere amına koydum onu orospusu. Elindeyim. Aferin. Çok güzel. Bekleyin. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Hadi bay.